Konuyla alakalı bir üçüncü mevzuatımızda az önce zaten zikredilmişti. Elektronik haberleşme sektöründe kişisel verilerin işlenmesi ve gizliliğin korunmasına ilişkin yönetmelik. Burada yönetmeliğin 8. maddesinde kişilere yollanacak olan elektronik iletilere yönelik olarak açık rıza beyanının belli bir konuya ilişkin olması gerektiği, bunun özgür iradeyle açıklanmış olması gerektiği, bu iletiye ilişkin, iletinin gönderilmesine ilişkin işlenme amacının, kişisel verilerin işlenme amacının ve süresi hakkında veri sorumluları yani işletmeciler tarafından açık ve anlaşılır bir bilgilendirme yapılması gerektiği ki bu aydınlatmaya tekabül ediyor diyebiliriz. Ve bu irade beyanının bir sözleşmenin veya hizmetin kabulü ya da pazarlama amaçlı haberleşmelere onay verilmesi ve benzeri hukuki işlemlere yönelik irade beyanları ile birleştirilemeyeceği söylenmiş. Burada açık rızanın belli bir konuya ilişkin olarak ve işlem öncesinde alınmasının konuyla sınırlandırılmayan ve ilgili işlemle sınırlandırılmamış genel nitelikteki açık rızaların geçersiz kabul edileceği, özgür iradeyle verilmesi gerektiği, veri işleme faaliyeti hakkında ilgili kişilerin bilgilendirilmesi gerektiği ve kullanıcı yararına olabilecek bir takım, yani ticari niteliği olabilecek bir takım verilerinde ilişkin alınan veriler içinde ayrıca açık rızaya başvurulması gerektiği de bu anlamda kanunumuzda bu düzenlemenin birbiriyle örtüştüğü izlenimini bizlere veriyor. Burada yine belki hatırlatılması gereken husus, ilgili yönetmelikte kişisel veri işleme faaliyetiyle birlikte ticari nitelikteki ileti gönderme bu hususu zikredilirken kanunumuzda sadece kişisel veri işleme faaliyetinin burada yine dikkate alınması gerektiği bir diğer husus. Genel anlamda yapacağımız sonuç ve değerlendirmelerde de bahsettiğimiz kanun ve yönetmeliklerin genel olarak 66-98 sayılı kanun ile uyumluluk gösterdiği, düzenlemelerde yer verilen onay alma süreçlerinin doğrudan kanunumuzdaki açık rıza anlamına gelmemekle beraber açık rıza almanın önünü açan veya açık rıza uygulamasıyla uyumlaştırılabilecek bir nitelik arz ettiği söylenebilir. Diğer yandan açık rıza gerektiren kişisel veri işleme faaliyetleriyle diğer işleme şartlarının ve buna ilişkin amaçların mutlaka birbirinden ayrıştırılması veri sorumluları tarafından gerekiyor. Zira ticari nitelikte olan veya olmayan iletilerin bu anlamda işleme amaçları ve dayanacakları işleme şartları tabii ki farklı olacaktır. Bu anlamda veri sorumlusu tarafından yapılan değerlendirme neticesinde eğer veri işlemenin açık rızaya dayanması gerekiyorsa, dolayısıyla ticari nitelikteki iletinin gönderilmesi bu anlamda açık rızaya tabi olacaksa buna uygun bir açık rıza alınması ve uygun bir aydınlatma faaliyetinin de bulunulması gerekecek. Son olarak da Kanunumuz kapsamında alınmış olan açık rızanın geri alınmış olması durumunda ilgili kişiler tarafından veri sorumluları bu durumda ticari ileti göndermeye derhal son vermeli ve kişisel verilerin saklanması ilişkin eğer ilave bir mevzuat yok ise dayanılan bu anlamda verilerin imha edilmesi yoluna gidilmelidir. Son bilgilendirme olarak da sabahleyin gerçi zikredilmişti ama bu konuda kurulumuzun bir ilke kararı var idi 2018 tarihinde. Burada yine ticari nitelikte ileti gönderme süreçlerinde kişilerin verilerin işlenmesi kapsamında 5. maddede yer alan ya açık rızaya gidilmesi yahut kanunda diğer işleme şartlarına dayanılması gerektiğinin altı çiziliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.